Şimdi request'in parçalarından bahsedelim hızlıca. Bunlar genel kültür olarak da iyi şeyler. URI ve URL. Tamam mı? Şimdi URI Uniform Resource Identifier'dır ve internet üzerinde bir objenin ismi, unique ID'si bunları ifade eder. URL ise URI'dan farkı locator'dır. Sonunda L var gördüğünüz gibi. Tamam mı? Ve temel yapısı da bakın şöyledir. Yani scheme dediğimiz HTTP ya da HTTPS, sonra işte hostname, sonra port, sonra path, varsa parametreler, varsa query. Aslında bundan daha karmaşık olabilir ama genel olarak yapısı böyledir URL'in. URL yine bu Tim Berners-Lee tarafından HTTP ile birlikte bulundu. İşte üç tane temel parçası var. URL scheme dediğimiz şey ilk şu iki nokta üst üste slash'ten önce gelen yer HTTP ya da HTTPS olur tipik olarak. Ama farklı protokoller kullanıyorsunuz. FTP olabilir, Telnet olabilir falan yani. Tamam mı? Host kısmı hemen şu iki slash'tan sonraki kısımdır. Ondan sonra da URL path'i gelir. O çok daha derin olabilir. Tamam mı? Mesela işte Selsoft.com.tr'ye gittikten sonra eğitimler vardır. Selsoft.com.tr host kısmıdır. Ondan sonra eğitimler olabilir. Ya da Google'a gidip Java'yı search yaparsanız böyle 10 satırlık bilgi gelir. Böyle işte search query Java'ymış ve böyle gidiyor. Tamam mı? Burada URL path case sensitive'dir ama çoğu zaman serverlar case sensitive değil, case insensitive davranmaya çalışırlar. Tamam mı? Yani şu E'nin büyük olmasıyla küçük olması aslında fark eder ama serverlar fark ettirmemeye çalışırlar. Çünkü insanlar yanlış yazabilirler falan diye düşünürler. Tamam mı? Şimdi burada separator'lar da var. Tek separator directory'leri, iki separator protokolü ve diğer yapıları birbirinden ayırıyor. Şu ilk baştaki. Tamam mı arkadaşlar? Başka portlar, query'ler ve fragment'lar da var URL'in içerisinde. Standart portumuz 80'dir. Bunu kullanırsanız yazmanıza gerek yok. Ama başka portlar, non-standart portlar kullanırsanız bu durumda onu URL'de belirtmeniz gerekir. Ondan sonra başka query parametreleri, yani request parametreleri dediğimiz şeyler nasıl? Hatırlayın, az önce ben get form servlet'i gönderdiğim zaman, get'le gönderdiğim zaman soru işaretinden sonra query'nin request parametreleri ve değerleri geçilmişti şu formda. Post'la gönderirsek bu bir satır boşluktan sonra geliyordu. Ama nihayetinde get'le gönderirseniz query'nin bir parçası olacaktır. İşte mesela şurada Google'da olduğu gibi.
Fragment dediğimiz şey bu server'dan ziyade client side'ı ilgilendiren, hani browser'ı ilgilendiren taraf. O da bir sayfanın içindeki parçalar, divler yani. Tamam mı? Mesela işte Selsoft.com.tr eğitimler diyez iletişim dediğiniz zaman doğrudan ana sayfanın kendisini değil, yani ana sayfayı değil, iletişim kısmını görünecek şekilde size getirir. Bu da fragment'tır ve URL'in bir parçasıdır arkadaşlar bunlar. Tamam mı? Get için uzunluk kısıtı vardı. Doğru. Doğru. 32K'ya çıktı mı bilmiyorum. Valla eskiden 32K bile değildi. 32K bile değildi. Hatta onu tekrardan kontrol edelim. 4K falan mıydı? Tam olarak bilmiyorum ama şöyle bir kısıt da vardı. Mesela URL'de siz şey gönderirseniz eskiden 256 karakteri geçemiyordu şurası. 256 karakterden sonrasını şey yapmıyordu. Onlara bakalım. Yani mesela HTTP'nin 1.1'inde neydi, 2.0'ında neydi, 3.0'ında ne yapacaklar, bunları değiştiriyorlar mı? Tamam mı? Karakter sınırı da vardı. Hem byte sınırı hem de karakter sınırı falan vardı. Tamam mı? Yani olabildiğince hani şu search'te bir problem yok tabii. Yani bunun gizlisi saklısı yok. Bunu da gönderebilirsiniz ama hani bizim enterprise uygulamalarımızı daima zaten HTTPS ve daima postla göndermemiz gerekir. Ha, 2048 karakter diyorsunuz. Şu anda 2048 karakter var. Yani 2048 karakterlik şey de göndermezsiniz zaten ama belki HTTP'nin versiyonlarıyla olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilir. 256 karakter gibi bir sınırda hatırlıyorum açıkçası. Bakmak lazım. Tamam. Peki arkadaşlar. URL encoding. Şimdi bakın bu tamamen batı kaynaklı bir şey. Hani biz batıya küfrediyoruz, şudur budur falan filan diyoruz. Gavurlar, şunlar bunlar, hani böyle milliyetçi, mukaddesatçı laflar söylüyoruz ama adamlar buluyorlar ve buldukları zaman da bir şeyi tabii ki ilk etapta kendi seçeneklerine göre yapıyorlar. Ve bu da HTTP basit ve portable olması için ASCII karakterleri kullanılarak çalışacak şekilde yapılmış. Orijinali böyle. O 127 tane karakterle çalışacak şekilde yapılıyor. Daha sonra farklı dillerde siz URL'de isim soy ismi gönderirken Akın Kaldır Oğlu olarak da gönderebilirsiniz. Ha, onlarla çalışmasını sağlamak üzere URL encoding var. Şimdi bu ASCII karakterleri, oradaki alfanümerik karakterler ve iki nokta üstte slash gibisinden karakterlere safe karakterler diyor. Onun dışındaki karakterler unsafe karakterler ve bu unsafe karakterler muhakkak Muhakkak yumuşak G, I gibisinden karakterler, tamam mı arkadaşlar? Muhakkak yüzdeler arasında gönderilmeli. Buna URL encoding deniyor. Hatta internette sayfalar var. URL encoding yapıyorlar. Mesela ben öyle bir yerden yaptım. <laughs> Öğrenci.com ara isim Ayşe dedim. Mesela böyle bir URL'i bana böyle encode etti. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla gördüğünüz gibi yüzdelerin arasına hani şeyleri koyarak, hani Unicode karşılıklarını falan koyarak şey yapıyor. URL encoding yapıyor ki serverlar hala ASCII karakterleri üzerinden çalışabilsin diye. Tamam mı? O yüzdeler nereden geliyor diye sorarsanız eskiden daha fazlaydı bunlar. Buradan geliyor. HTTP'nin version'ı, HTTP'nin temelde 3 tane versiyonu var. 0.9, pardon 4 tane. 1.0, 1.1, 2.0. 3.0 hala experimentation'da, en sık kullanılanı benim bildiğim hala 1.1. 2.0'da tabii ki yaygınlaşıyor arkadaşlar. Bunu da en sona request line'ının en sonuna koyarsınız. Peki var mıdır sorumuz?